Merhaba, ben Muhammed Abdullah Şahin, Uluslararası Ticaret ve İşletme Bölümünde öğretim üyesiyim. E, Finansal Yönetim dersini sizlere tanıtacağım. Finansal Yönetim dersi bir şirketin nasıl yönetileceğini e, anlamamıza yarayan derstir. E, Şirketin finansal kararlarının en iyi biçimde nasıl alınması gerektiği, şirketin değerini en üst seviyeye nasıl çıkarmamız gerektiğini bize anlatır. Bu ders kabaca üç parçaya ayrılıyor. Bir parçada şirketin yatırım kararlarını nasıl alması gerektiği, uzun vadeli yatırımların hangisini yapması, hangisini yapmaması gerektiğini anlatır. İkinci kısım sermaye yapısı ile ilgilidir. Yani şirket için kurulu, şirketin kurulması için gerekli para kendi paramız mı olacak, borç para mı olacak? Eğer ikisinin karışımı olacaksa nasıl bir karışım olması gerekiyor? Üçüncü kısımda şirketin günlük kararlarını alırken, günlük yönetim kararlarını alırken parayı nasıl kullanması gerektiği ile ilgilidir. Şirket yönetiminden başka finansal yönetim dersinde öğreneceğiniz şeyler sizin kişisel finansal kararlarınızı alırken de çok işinize yarayacaktır.